Son yıllarda kullanımı oldukça artan ve özellikle gece yolculuklarında karşı şeritten gelen yolcular için tehlike arz eden xenon beyaz farlarla ilgili İçişleri Bakanlığı önemli bir karar almaya hazırlanıyor.
Yasaklamasının sebebi karşıdaki sürücülerin gözünü alması, kazası sebebiyet vermesi, en baş nedenler bunlar. Ha, bizim de zararımız olur satmakta. Yani şöyle diyeyim, elimizde çok stok var. Zamanında bunlar üretildi, hep elimizde kaldı. Şimdi biz bu ürünleri ne yapacağız? Sürücüye zarar var, bize de zarar var.
Sürücüler tarafından daha iyi bir görüş açısı sunduğu için yaygınlaşan LED xenon farlar aşırı ışık şiddeti nedeniyle karşıdan gelen sürücülerin gözlerini kamaştırıyor. İçişleri Bakanlığı LED xenon farların trafikte yarattığı bu sorunu çözmek amacıyla yeni tedbirler almayı planlıyor. Bakanlığın konuyla ilişkin yapacağı açıklamalar sürücüler ve oto aksesuar sahipleri tarafından merakla bekleniyor.
Bu beyaz dediğimiz, xenon dediğimiz beyaz far. Onlar 1500 lira. Orijinal sarılar da 300 lira çifti. Söktürecek hepsini, orijinal takılacak. Şu an bir 10-15 kişi, bir günde 10 kişi değiştirdiğimizi biliyoruz. Şöyle diyeyim, ceza gelirse çok şoför, yani çok sürücüler çok mağdur olurlar. Çok ceza gelir. Çok arabada var çünkü.
Aracımda xenon far kullanmıyorum. Kullananlara da karşıyım. Gece görüşlerinde çok sıkıntı. Yani arkadan ışıkları yaktıkları zaman önümüzü göremiyoruz yollarda. Bir ay süre mi vermeleri gerekir bu iş için veya hemen mi ceza uyguluyor? Çünkü insanların araçlarının hepsinde hemen hemen xenon far var. Bu yüzden bence bir ay, 2 ay süre mühdet tanımaları gerekir ki insanlar da bunun çaresine baksınlar, araçlarından söktürsünler.
Şimdi arabamıza 3000 lira xenon fara para verdik, taktırdık. Tamam, doğru. Karşıda gelenin gözlerini alıyor. Kazaya sebebiyet oluyor. Yani biz de şimdi normal orijinal fardan da zaten bir aydınlık alamıyoruz. Yani şimdi devletimiz de her taraftan diyor hani uygulama koyuyor, yasak koyuyor da biraz da bizi de düşünsün yani, hem alanı hem satanı. Yani bunu orta segment neyse onu ayarlamaya çalışsınlar.